Bugün sizlere bahsetmek istediğim konu sözleşmeli erlikte güvenlik soruşturma süresi kaç ay sürecek, kaç gün sürecek, ne şartlar altında uzun sürecek, ne şartlar altında kısa sürecek. Bunlar hakkında sizlere detaylı bilgi vereceğim arkadaşlar. Çünkü birçok aday güvenlik soruşturmasından eleniyor arkadaşlar. Gerçekten eğitimde bile elenen insanları tanıyorum. Onun için bugün sizlere bahsetmek isteyeceğim konulardan bir tanesi güvenlik soruşturmaları ile ilgili detayları sizlerle birlikte açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar, güvenlik soruşturması kişiden kişiye değişir. Normal şartlarda iki ay boyunca güvenlik soruşturmanız devam eder arkadaşlar, devam eder. Yani altmış gün boyunca arşiv araştırması ve güvenlik soruşturmanız sürer. Ee, ilerleyen zamanlarda uzun süre uzun süre nasıl olur arkadaşlar? Uzun sürebilir aslında. Bu üç ayda olabilir, dört ayda olabilir arkadaşlar. Mahkemesi devam eden bir adayın eğitimde, mahkemede haklı yerine haksız duruma geçerse arkadaşlar bu aday eğitimde elenir. Yani arkadaşlar güvenlik soruşturmasında şahsilik ilkesi var. Eski zamanlarda güvenlik soruşturmasında anneden, babadan, dayıdan, kardeşten işlediği suçlardan dolayı mağdur kalan adaylar birçok hayaline kavuşamıyordu. Ve bu süreçten dolayı arkadaşlar artık yeni kanunlar geldi. Kanunda, yeni kanunla ve yeni yasaya göre arkadaşlar bir aday kendi işlediği suçu kendisi kendisiyle gider. Şahsilik ilkesi geldi yani arkadaşlar. Artık hani annenizin işlediği suçlar, babanızın işlediği suçlar sizleri ilgilendirmeyecek. Yani bununla ilgili sizler hani üzülmeyin arkadaşlar. Sadece güvenlik soruşturmasında sizin işlediğiniz suçlar, hayatınız boyunca mahkemeleriniz var mı? Polisle bir çatışmaya girdiniz mi? Dövüşmeye girdiniz mi? Yani polise hakaret oldu mu? Bunlarla ilgili arkadaşlar yüz kızartıcı, e, terör örgütleriyle bağlantısı olanlar, e, siyasi partilere üyeliği olanlar, yani bunlar araştırılacak, soruşturulacak işlemler arkadaşlar. E, onun için herhangi bir mahkeme şeyiniz varsa arkadaşlar, hani onun için bir araştırıp soruşturun, kendinize bir ölçün, tartın. Ee, devam ediyor. Mahkemeler sürekli devam ediyor. Eğitimde adam eğitimin altmışıncı gününde mahkemede haksız duruma geçmiş. Ne oldu? Bu kardeşimiz eğitimden muaf oluyor. iki ay boyunca eğitim gördüğü yerden maaşını alıyor. üçüncü ayda eğitime gitmiyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin personeli arkadaşlar hiçbir şekilde suçlu olmayacak. E, siyasi partilere karışmayacak. Terör örgütleri unsurları ile bir bağlantısı olmayacak. Bunlarla ilgili arkadaşlar taciz olayları, tecavüz olayları, cinsel istismar olayları, bunlarla ilgili sıkıntıları varsa arkadaşlar Yani sıkıntılı süreçler olur. Onun için kendinize iyi bakın arkadaşlar. E, mahkemeler uzun sürebilir.